Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar cümleten. Can bacılarım, kardeşlerim, bahçeme geldim bak erkenden. Hortumu getirdim arkadaşlar. Biberimi suluyorum. Biz yoğduk, misafirlikteydik. Bak komşular sulamış. Kadriye yenge sulamış, Habide abla sulamış. Oraya geçmedi domatesler. Bakın benim fasulye. Benim şeyim fasulyelerim. Barbunyaymış. Kırmızı açıyor arkadaşlar bakın. <laughs> Böyle açıyor, bilmiyorum ne hal verecek. Neymiş bu? Ben de bilemedim ne olduğunu bunu. Basırım var kız. Şurası büzülmeye başlamış bu. Yok. Böyle kırmızı kırmızı açıyor arkadaşlar. Suyum akıyor canlarım bak. Hortumu getiriyorum. Böyle bırakıyorum. Biberlerim döllüyor galiba. Buyurun gelin yiyin. Bakın maşallah galiba. Bunlar da acı bibermiş. Niçe eseri varmış. Acıyı da yiyen yok bizim evde. Kurumuşlar. Bakın maşallah döllüyor arkadaş. Allah yedirmek nasip etsin. Ağız tadıyla.
Kahve getirdim arkadaşlar kendime. Ama köpüğü döküldü gelirken. Evden getirdim ta arkadaşlar. Eşim işe gidecek, ona kahve yaptım geldim. Bak ben gelesiye dolmuş. Bıraktım gittiydim. Hep topak biber. Sivri topak var. Allah yedirmek nasip etsin. Göllendirdim bayağı, suladım şöyle. Döne döne geliyor arkadaşlar. Böyle bırakıyorum. Orada olasıya kadar sulanacak. Dün Kadriye yenge sulamış bak biberleri maşallah. Allah'ım şükür yarabbim. Bin şükür Allah. Güneş doğuyor. Ben erkenden kalktım serin de sulayayım diye. Domateslerimi de sulayacağım. Dün millet hep sulamış. Biz gezmeye gittiydik. Buraları suladım ama hortumun işine bak ya. Burasını da suladım arkadaşlar. Şimdi şuraya domatese vereceğim. Yağmur yağdı ama yağmur da yakıyor. Heh, şuradan. Heh, şuradan iyice sulansınlar.
Bak pırasam da sulandı arkadaş. Vallahi pırasa yenmiyor arkadaşlar. Hayırın kapısında görmeyelim diye şuraya ekiyorum. Katmervan ektin mi? Ettin mi güzel oluyor çocuklarım yesin diye. Biraz da şöyle domatesime vereceğim. Bakın bak dövülüyor gayrı kurban olduklarım ana. İyi burada bak köy domatesi. Bak. Domateslerimiz olmaya başladı arkadaşlar. Elleri eriyor da. Beni de yeni olmaya başladı. Buna da şükür. Heh, şuraya şöyle şunu. Şuraya şöyle yatırayım bari. Ne bileyim nereye yatıracağımı şaşırdım. Heh. Şurada tümsekte olsun. Aman kurban olayım Allah'ım yarabbim. Şunlara bir bakın Allah'ım. Bunun koku neredeymiş? Gel. Şuraya yat. Şuna bir bakın şuna. Sen ekici oldu. Bilici olma Rabbim veriyor. Allah ağız tadı versin. Güneşlerin dallarını temizledim. Şurada altında biberlerimiz var. Ona gelmesin diye. Kabağa bak. Kabak nerelere gidiyor dölü yok. Kabak da gezdiriyor kendini buralarda. Şunları daha yeni diktiydim. Bak ne güzel oldu arkadaş. Şuraya soğan diktim. Sulayacağım, akşam sökeceğim bunları. Çiğnendi kaldı burada. Pırasamı suladım. Her türlü meyve var burada arkadaşlar. Biber, domates, fasulye, güneşi. Ne istersen var bahçede maşallah. Nane, şu güllerimi de size salayım. Beni takip edin, abone olun arkadaşlar. Videolarımı izleyin. Burada nane. Azıcık bu naneden kırpıyorum arkadaşlar. Dünya kadar nane oluyor. 3 kere 4 kere kırpıyorum ben bu naneyi. Şurada tohumlanmış.
Suladım bakın canlar. Ne güzel oldu. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur dedikleri bu işte. Fasulyeme de sırık diktim canlar. Benim fasulyede var bir oyun. Kırmızı açıyor çiçeği. Barbunya dikmişim ben bayağı üç tane. Pek güzel oldu biberlerim arkadaş. Şuna bak. Kendim yetiştirdim ben bu çimi. Hiç para vermedim. Kendi emeklerimiz. Bakın domatesler. Dölleri büyümüyor çok. Maşallah döllemiş. Ay çiçeklerim. Suyum geliyor bak. Yağmur yağdı arkadaşlar da hemen yağdı, patır patır geçti. Kurumuş bahçem iyicene. Allah şükür ya Rabbim, bin şükür. Bizim Dinamo birliği binliymiş arkadaşlar, küçük. Anca böyle yavaş suluyor ama suluyor şükür bak. Heh. Yiyecek kadar vermiş Rabbim. Bin şükür.